Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön başlıyor.
Sevgili bahis severler, değerli canlıcılar, Canlıcı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emrah Çekirdekoğlu. Bugün köşe vuruşlarından köşeye dönmeye hazır mısınız? Bugün yarın oynanacak beş maçı sizler için değerlendirdik. Hızlı bir şekilde maçlarımıza geçiyorum. Real Madrid, Barcelona, Augsburg, Dortmund, Manchester City, Southampton, Kasımpaşa, Samsun, Göztepe, Trabzonspor maçlarını değerlendireceğiz. Hızlı bir şekilde ilk maçımızdan başlayalım. Real Madrid, Barcelona maçı. E, korner istatistiklerine geçiyorum. yedi buçuk üst yüzde seksen iki, sekiz buçuk üst yüzde yetmiş iki ve dokuz buçuk üst yüzde yetmiş iki korner olma ihtimali var bu maçlarda. Bu iki takım da Şampiyonlar Ligi'nde galibiyetlerle galibiyet aldılar bu hafta. İkisi de zorlu maçlar çıkardılar. Biz bu maç için on buçuk alt korner seçeneği üzerinde durduk. Umarım tahminimiz doğru çıkar. Diğer maçımıza geçiyorum. Augsburg Dortmund maçı. yedi buçuk üst yüzde yetmiş bir, sekiz buçuk üst yüzde yetmiş bir ve dokuz buçuk üst yüzde yetmiş bir korner olma ihtimali var bu maçlarda. E, Dortmund Şampiyonlar Ligi yorgunu. Biraz e, bu maçta baskılı oynayacaklarını düşünüyoruz ama e, yine de dokuz buçuk korner üst düşünüyoruz biz. dokuz buçuk korner olacağını tahmin ediyoruz. Her ne kadar yorgun da olsalar baskılı oynayacaklardır Augsburg'a karşı. Bir diğer maçımız İngiltere Premier Ligi'nde Manchester City Southampton maçı. yedi buçuk üst yüzde yüz, sekiz buçuk üst yüzde yüz, dokuz buçuk üst yüzde yüz korner olmuş. Zaten ihtimallerden de gördüğünüz üzere City hiçbir zaman şaşırtmıyor. Ligin başından beri tek kale top oynuyorlar. Yani artık futbolu nereye getireceklerini biz de tahmin etmekte zorlanıyoruz ve merakla bekliyoruz. Wolverhampton maçında tek başına zaten on korner üstü yaptı ve tek kale ve yayın üzerinde top oynuyorlar artık. İnanılmaz bir derecedeler. Biz bu maç için sizin de tahmin edeceğiniz üzere dokuz buçuk üst korner dedik. Daha da fazla olma ihtimali yüksek. Bir diğer maçımız Süper Lig, Süper Lig'e geçiyoruz ligimize. Kasımpaşa Samsunspor maçı. yedi buçuk üst yüzde elli beş, sekiz buçuk üst yüzde elli beş ve dokuz buçuk üst yüzde otuz üç korner olmuş. Bu iki takımın geçmiş maçlarında korner istatistikleri. Biz bu maç için on buçuk alt korner seçeneği üzerinde durduk. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde. Ve son maçımız yine Süper Lig'den Göztepe Trabzonspor maçı. yedi buçuk üst yüzde seksen sekiz, sekiz buçuk üst yüzde altmış üç ve dokuz buçuk üst yüzde altmış üç korner olma ihtimali var. Bu iki takım da Göztepe kendi sahasında iyi oynuyor. Trabzon biraz kötü başladılar lige. Ama korner olarak bu iki takım baskılı oynayacaklardır birbirine karşı diye tahmin ediyoruz. sekiz buçuk üst korner seçeneği üzerinde durduk. Size de tavsiyemiz bu yönde olacak. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin desteği bizim için çok önemli. Umarım bol kazançlı bir hafta sonu olur. Hoşça kalın, iyi günler.
Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön sona erdi.